Merhabalar, ben Profesör Doktor Bülent Alıcı. Azospermi, erkeklerde menide sperm hücresinin bulunmaması durumunu ifade eder ve bu durumun doğru bir şekilde değerlendirilmesi, uygun tedavi yöntemlerinin belirlenmesi açısından son derece önemlidir. İlk adım olarak detaylı bir tıbbi öykü ve fiziki muayene gerçekleştirilmelidir. Bu süreçte hastanın geçmiş tıbbi sorunları, ilaç kullanımı ve yaşam tarzı alışkanlıkları dikkatle incelenir. Laboratuvar testleri de azosperminin altında yatan nedenleri belirlemek için vazgeçilmezdir. Hormon seviyelerinin ölçülmesi, genetik testler ve ultrason gibi görüntüleme yöntemleri sayesinde sorunun kaynağı daha net anlaşılabilir. Hormonal dengesizlikler ya da genetik anormallikler gibi faktörler tespit edilerek kişiye özel tedavi planları oluşturulabilir. İlk amaç düzeltilebilir bir neden varsa bunun tedavi edilmesidir. Ancak tıbbi tedavi uygulanan veya tıbbi tedavi gerekli olmayan hastaların çoğunda MikroTESE dediğimiz anestezi altında testiste mikroskop kullanarak sperm arama işlemi gerekmektedir. Bu işlem sayesinde testislerde sperm üretiminin olup olmadığı doğrudan gözlemlenebilir. Sperm bulunduğunda hemen tüp bebek işlemi için kullanılır. Fazla sperm olduğu takdirde daha sonra kullanabilmek için tüp bebek merkezinde dondurularak saklanır. Eğer sperm üretimi varsa fakat kanallarda tıkanıklık nedeniyle dışarı çıkamıyorsa hasta isteğine bağlı olarak cerrahi müdahale ile bu sorun çözülebilir.